Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği mevzuat derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu taşınır mal yönetmeliği. Taşınır mal yönetmeliği ile ilgili on on iki bin yirmi dört tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdiğini önceki dersimizde ifade etmiştik. Bu dersimizde ise taşınır kayıt yetkilileri ve taşınır kontrol yetkililerinin yetkileri, dış temsilciliklerde taşınır kayıt yetkilileri ve misyon şefleri tarafından görevlendirilecekleri ve diğer konuları hep birlikte işleyeceğiz ve ele alacağız. Taşınır kayıt yetkilileri ve taşınır kontrol yetkilileri ile ilgili başlıktan, bölümden dersimize başlıyoruz. Taşınır kayıt yetkilileri harcama yetkililerince memuriyet veya çalışma ünvanına bağlı kalmaksızın taşınır kayıt ve işlemlerini taşınır mal yönetmeliğinde belirtilen usule uygun şekilde yapabilecek bilgi ve niteliklere sahip personel arasından görevlendirileceği belirtilmekte. Dış temsilciliklerde ise misyon şefleri tarafından taşınır kayıt yetkililerinin görevlendirileceği taşınır mal yönetmeliğinde belirlenmektedir. Taşınır kontrol yetkilileri arkadaşlar, harcama yetkililerince taşınır kayıt yetkilisinin hazırlamış olduğu taşınır mal yönetim hesabına ilişkin belge ve cetvellerin mevzuata ve mali tablolara uygunluğunu ve gerektiğinde yapılan diğer kayıt ve işlemleri kontrol etmek üzere yardımcılarından veya bunların bir alt kademesindeki yöneticileri arasından görevlendirileceği ifade etmektedir. Harcama yetkilisi dışında yönetici ünvanını haiz personel bulunmayan harcama birimlerinde ise bu görev harcama yetkilisi tarafından yerine getirilir. Taşınır kontrol yetkilisi ile taşınır kayıt yetkilisinin aynı görevde aynı kişide birleştirilmeyeceği ifade edilmektedir. Taşınır kayıt yetkililerinin görev ve sorumlulukları nelerdir? Arkadaşlar, taşınır kayıt yetkilileri harcama birimince edinilen taşınırlardan muayene ve kabulü yapılanları cins ve niteliklerine göre sayarak, tartarak, ölçerek teslim almak, giriş kayıtlarını yapmak, doğrudan tüketilmeyen ve kullanıma verilmeyen taşınırları sorumluluğundaki ambarda muhafaza etmekle görevlidir arkadaşlar. Tüketime veya kullanıma verilmesi uygun görülen taşınırları ilgilisine teslim etmekle yine görevlidir. Ambardan çalınma veya olağanüstü nedenlerden dolayı meydana gelen azalmaları harcama yetkilisine bildirmekle görevli. Kullanımda bulunan dayanıklı taşınırları bulundukları yerde kontrol etmek ve sayımlarını yapmak ve yaptırmakla yine görevlidirler. Ambarlarını devir ve teslim etmeden arkadaşlar görevden ayrılmaları mümkün değildir. Taşınır kontrol yetkililerinin görevleri ise arkadaşlar Taşınır kayıt yetkilisinin hazırlamış olduğu taşınır mal yönetim hesabına ilişkin belge ve cetvellerin mevzuata ve mali tablolara uygunluğunu ve gerektiğinde yapılan diğer kayıt ve işlemlerini kontrol etmek, harcama birimi taşınır mal yönetim hesap cetvelini imzalayarak harcama yetkilisine sunmakla görevlidir arkadaşlar. Taşınır kayıt yetkilileri ile taşınır kontrol yetkilileri düzenledikleri ve imzaladıkları belge ve cetvellerin doğruluğundan harcama yetkilisine karşı birlikte sorumludurlar. Bir de arkadaşlar taşınır konsolide görevlileri var. Taşınır konsolide görevlileri kamu idarelerinin taşınır hesaplarını birleştirmek ve üst yönetici adına idare taşınır mal yönetimi ayrıntılı hesap cetveli ile idare taşınır mal yönetimi hesap icmal cetvelini hazırlamak, Merkezde Mali Hizmetler Birimi yöneticisine bağlı konsolide görevlisi belirlenmektedir. Mali Hizmetler Birimince gerek görülmesi halinde il, ilçe, bölge teşkilatlarının en üst yöneticileri, merkez harcama birimlerinde ise harcama yetkilileri tarafından konsolide görevlisi görevlendirilebilir arkadaşlar. Muhasebe yetkilileri var arkadaşlar. Taşınır mal yönetmeliğine göre muhasebe yetkililerinin taşınır hesabına ilişkin görev ve sorumlulukları nelerdir? Muhasebe yetkililerinin görev ve sorumlulukları, taşınır işlemlerine ilişkin muhasebe kayıtları, genel yönetim muhasebe yönetmeliğine dayanılarak çıkarılmış ilgili muhasebe düzenlemeleri ve bu yönetmelik hükümleri çerçevesinde muhasebe yetkilileri tarafından yapılacağı taşınır mal yönetmeliğinde belirlenmektedir. Yine muhasebe yetkilileri harcama birimlerince hazırlanan harcama birimi taşınır mal yönetim hesabı cetvelinde gösterilen tutarların muhasebe kayıtlarıyla uygunluğunu kontrol ederek onayladıktan sonra harcama yetkilisine göndermekle görevlidirler arkadaşlar. Arkadaşlar geçiyoruz defterler ile ilgili bölüme. Taşınır mal yönetmeliğine göre arkadaşlar defterler ile ilgili bölümden soru gelebilir. Taşınır işlemlerinde özelliğine göre tutulacak defterler nelerdir? Aşağıdakilerden hangisi tutulacak defterlerdendir ya da değildir şeklinde soru gelebilir. Tüketim malzemeleri defteri, dayanıklı taşınırlar defteri, müze defteri ve kütüphane defteri. Yani taşınır işlemlerinde özelliklerine göre tutulacak dört tane defter vardır. Tüketim malzemeleri defteri, taşınır kod listesinde gösterilen tüketim malzemelerinin giriş ve çıkışları için kullanılmaktadır.
Dayanıklı taşınırlar defteri ise yine taşınır kod listesinde gösterilen dayanıklı taşınırların kayıtları için kullanılır. Her bir dayanıklı taşınıra ait giriş ve çıkış kayıtları ayrı olarak yapılacağı ve dayanıklı taşınırlar defterine kaydedileceği yönetmeliğe göre belirtilmektedir. Müze defteri ise müzelerde sergilenen veya sergilenmek üzere muhafaza altında bulundurulan taşınırlar için tutulur. Her bir taşınır için ayrı kayıt yapılacağı taşınır mal yönetmeliğinde belirtilmekte. Kütüphane defteri ise kütüphanelerdeki yazma ve basma, nadir eserler ile kitap ve kitap dışı materyaller için tutulacağı ifade edilmekte. Aynı diğer defterlerin kayıt esasında olduğu gibi her bir taşınır için ayrı kayıt yapılacağı taşınır mal yönetmeliğinde belirtilmekte ve ifade edilmektedir. Taşınır mal yönetmeliğine göre taşınır kod listesinde gösterilen tüketim malzemelerinin giriş ve çıkışları için hangi defter kullanılır? Tüketim malzemeleri defteri, dayanıklı taşınırlar defteri, müze defteri, kütüphane defteri gibi yanına bir tane daha madde eklenebilir. Arkadaşlar tanımları da yine tüketim malzemelerindeki tüketim malzemelerinin giriş çıkışı şeklinde veya dayanıklı taşınırlar ile ilgili dayanıklı taşınırların kayıtları için ifadede, müze ile ilgili bölümde müzede sergilenen, kütüphane için ise kütüphanelerdeki şeklinde size açıklamalarında hangi deftere ait olduğu ifade edilmektedir. Defterlerin adlarını mutlaka ama mutlaka ezberleyelim arkadaşlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı Taşınır Mal Yönetmeliği'nin uygulanmasında kullanılacak olan tüketim malzemeleri defteri, dayanıklı taşınırlar defteri, müze defteri ile kütüphane defterlerinin şekli ve formatı ile örneklerini belirlemeye ve bunlarda değişiklik yapmaya yetkilidir. Bakanlık oluşturduğu defter örneklerinin güncel halini kendi internet sitesinin ilgili bölümünde yayımlayacağını Taşınır Mal Yönetmeliği ifade etmektedir. Arkadaşlar belge ve cetveller ile ilgili bölümde ise taşınır işlemlerinde işlem türüne göre belgeler ve cetveller kullanılacağı Taşınır Mal Yönetmeliğinde belirtilmekte. Varlık işlem fişi. Varlık işlem fişi ile ilgili bir önceki dersimizde mutlaka not alınmasını ve bu alandan soru geleceğini tanımlar bölümünde ifade etmiştik arkadaşlar. Varlık işlem fişi ilgili mevzuatı çerçevesinde kabul edilerek teslim alınan taşınırların girişleriyle taşınırların çıkış ve ambarlar arasındaki devir işlemlerinde dayanıklı taşınırların niteliğini değiştiren esaslı onarım ve ilaveler sonucu değer artışlarında kayıtlara esas olmak üzere varlık işlem fişi düzenlenir. Arkadaşlar bu yeni yönetmelikle gelen bir tanımdır.
Varlık işlem fişleri en az kaç nüsha olarak düzenlenir? Varlık işlem fişi arkadaşlar en az üç nüsha olarak düzenlenir. Her mali yılın başında birden başlamak üzere sıra numarası verilir. Varlık işlem fişi dayanağını oluşturan belgenin tarihinden önceki bir tarihi taşıyamaz. Varlık işlem fişinin elektronik ortamda düzenlenemediği hallerde seri ve sıra numaraları bastırılmış varlık işlem fişleri kullanılır. Düzenlenen varlık işlem fişlerinin nüshaları hakkında Taşınır Mal Yönetmeliğinde ilgili bölümde belirtilen maddelere göre işlem yapılacağı ifade edilmektedir arkadaşlar. Varlık işlem fişleri ile ilgili bölümümüzden maddeler halinde soru gelebilir. Arkadaşlar biraz önceki bölümde hangi hallerde hangi işlemlerin yapılacağı ile ilgili husus vardı. Bu bölümde ise hangi hallerde varlık işlem fişinin düzenlenmeyeceği ile ilgili bölümden bahsediyoruz. Satın alındığı andan itibaren tüketimi yapılan kum, çakıl, bahçe toprağı, bahçe gübresi ve benzeri maddeler ile iletim ve dağıtım hatlarından sunulan elektrik, su ve doğalgaz alımları, tesis, makina, cihaz ve iş makineleri ile demirbaşların servislerince yapılan bakım ve onarımlarında kullanılan yedek parçalar ile doğrudan taşıtların depolarına konulan akaryakıt, L P G ve diğer yağlar, kısa sürede tüketilen mutfak tipi tüpler ve yangın söndürme tüplerine yapılan gaz dolumları, laboratuvarlarda bulunan tüplere yapılan gaz ve sıvı dolumları, medikal gaz tüplerine yapılan tıbbi gaz dolumları ile yazıcı kartuşlarının dolumları, dergi ve gazete gibi süreli yayınlar ile arşivlenme niteliği olmayan kütüphane materyalleri, bütçenin temsil ve tanıtma giderleri tertibinden alınan yiyecek ve içecek gibi durumlarda varlık işlem fişi düzenlenmez. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken husus şu kısım: mutfak tipi tüplere ve yangın söndürme tüplerine yapılan gaz dolumları. Burada arkadaşlar dolumlardan bahsediyor. Bu konunun da altını çizdikten sonra taşınır teslim belgesine geçiyoruz.
Taşınır kod listesinde gösterilen kara taşıtları ve iş makinelerinin bunları sürekli olarak kullanılacak personele verilmesinde taşınır teslim belgesi düzenlenir arkadaşlar. Arkadaşlar geçiyoruz bir diğer maddemize, taşınır istek belgesi. Ambarlardan taşınır talep edildiğinde taşınır istek belgesi düzenlenir ve talepte bulunanın onayını taşır. Kamu idarelerinin iç imkanları ile yaptıkları bakım ve onarımlara ilişkin açılan iş talep belgeleri de taşınır istek belgesi yerine geçmektedir. Arkadaşlar taşınır geçici alındısı bölümümüz var. Muayene veya kabul işlemleri derhal yapılamayan hallerde taşınırların geçici olarak teslim alınmasında iki nüsha olarak taşınır geçici alındı belgesi düzenlenir. Taşınır geçici alıntısının bir nüshası taşınır teslim edene verilir. Muayene ve kabul işlemlerinden sonra kabul edilen taşınırlar için varlık işlem fişi düzenlenir ve varlık işlem fişinin tarih ve numarası taşınır geçici alındısının dosyasında saklanan nüshası üzerine kaydedilir. Muayene ve kabul işleminden sonra kabul edilmeyen taşınırlarda ise ilgiliye verilen taşınır geçici alındısı geri alınarak dosyadaki nüshasıyla birleştirilir. Taşınır geçici alıntısının geri alınamaması halinde nüshası üzerine durumu belirtilen açıklama yazılır arkadaşlar. Arkadaşlar kaybolma, çalınma ve doğal afetler ve fire gibi nedenlerle taşınırların hurdaya ayrılması ve benzeri durumlarla karşılaşılma durumu söz konusu oluyor. Bu durumlarda kayıttan düşme teklif ve onay tutanağı alınması gerekiyor. Taşınırların kaybolma, çalınma, doğal afetler ve fire gibi herhangi bir nedenle yok olması, sayımda noksan çıkması, canlı taşınırların ölmesi, yıpranma, kırılma veya bozulma nedeniyle hurdaya ayrılması, taşınırların ekonomik ömrünü tamamlamış olması veya tamamlamadığı halde teknik ve fiziki nedenlerden dolayı kullanılamaz hale gelmesinden dolayı hurdaya ayrılması gibi durumlarda taşınırların kayıtlardan çıkarılmasını sağlamak amacıyla iki nüsha olarak kayıttan düşme teklif ve onay tutanağı düzenlenir arkadaşlar. Kayıttan düşme teklif ve onay tutanağı harcama yetkilisi tarafından görevlendirilecek üç kişiden oluşan komisyonca imzalanır ve harcama yetkilisince onaylanır. Arkadaşlar önemli bir not.
Bu kısma dikkat edelim arkadaşlar. Kaybolma, çalınma, doğal afetler ve fire gibi herhangi bir nedenle yok olması, sayımda noksan çıkması, canlı taşınırların ölmesi, yıpranma, kırılma veya bozulma gibi nedenlerle hurdaya ayrılması gibi hususlara ilişkin durumu belgeleyen tutanak, rapor ve benzeri belgelerin bulunması halinde kayıtlardan çıkarılacak taşınırlara yönelik düzenlenen kayıttan düşme, teklif ve onay tutanağı komisyon kurulması gerekmeksizin harcama yetkilisince onaylanır. Tutanağın bir nüshası çıkış kaydına esas olmak üzere düzenlenen varlık işlem fişine, bir nüshası muhasebe birimine gönderilecek varlık işlem fişine eklenir arkadaşlar. Arkadaşlar geçiyoruz bir diğer maddemize, ambar devir ve teslim tutanağı. Taşınır kayıt yetkilileri arasında ambar devir ve teslim alma işlemlerinde ambar devir teslim tutanağı düzenlenir. Ambar devir ve teslim tutanağı üç nüsha olarak düzenlenir. Bir nüshası devredene, bir nüshası devralana verilir, bir nüshası da dosyasında saklanır arkadaşlar. Sayım tutanağı taşınırların sayım işlemlerinde taşınır ikinci düzey kod itibariyle sayım tutanağı düzenleneceği taşınır mal yönetmeliğinde belirtilmekte. Bir nüshası giriş çıkış işlemleri için düzenlenen varlık işlem fişine, bir nüshası da varlık işlem fişinin muhasebe birimine gönderilecek nüshasına bağlanır. Sayım tutanakları dosyasında bir bütün olarak saklanacağı taşınır mal yönetmeliğinde belirtilmektedir arkadaşlar. Arkadaşlar geçiyoruz taşınırların işlemleri ile ilgili bölümümüze. Taşınırların kaydı kamu idarelerince bütün taşınırların ve bunlara ilişkin işlemlerin kayıt altına alınması esastır. Taşınır kayıtları harcama birimleri itibariyle yönetim hesabı verilmesine esas olacak şekilde tutulur. Her bir kaydın belgeye dayanması esastır. Bu çerçevede önceki yıldan devren gelen taşınırlar ile içinde bulunulan yılda herhangi bir şekilde edinilen veya elden çıkarılan taşınırlar, taşınırlardaki kayıp, fire, yıpranma benzeri nedenlerle meydana gelen azalmalar, sayım sonucunda ortaya çıkan fazlalar miktar ve değer olarak kayıtlara alınarak takip edilir arkadaşlar. Arkadaşlar taşınırların kayıt zamanı, kayıt değeri ve değer tespit komisyonu ile ilgili bölümümüze geçtik. Taşınırlar edinme şekline bakılmaksızın kamu idaresince kullanılmak üzere teslim alındığında giriş, tüketime verildiğinde, satıldığında, başka harcama birimlerine devredildiğinde, bağışlandığında veya yardım yapıldığında, çeşitli nedenlerle kullanılamaz hale geldiğinde, hurdaya ayrıldığında veya kaybolma, çalınma, canlı taşınırların ölümü gibi yok olma hallerinde de çıkış yapılır. Giriş ve çıkış kayıtları varlık işlem fişine dayanılarak yapılır.
Giriş ve çıkış kayıtlarında satın alma suretiyle edinme ve değer artıcı değişiklik hallerinde maliyet bedeli, bedelsiz devir, kullanılamaz hale gelme, yok olma ve hurdaya ayrılma gibi hallerinde kayıtlı değeri, bağış ve yardım yoluyla edinilen taşınırlarda bağış ve yardımda bulunan tarafından ispat edici bir belge ile değeri belirtilmiş ise bu değer, belli bir değer yok ise arkadaşlar değer tespit komisyonunca belirlenen değer üzerinden iç imkanlarla üretim yoluyla edinilen taşınırlarda maliyet bedeli, maliyet bedelinin tespit edilemediği durumlarda değer tespit komisyonunca belirlenen değer üzerinden, kazı veya müsaadere yoluyla edinilen taşınırlarda değer tespit komisyonunca belirlenen değer üzerinden, sanat eserlerinde sigorta değerleri veya takdir edilen değerleriyle sigortalanmamaları halinde veya değer takdir edilememesi durumunda ise iz bedeli esas alınarak kayıt yapılır arkadaşlar. Taşınır mal yönetmeliğine göre değer tespit komisyonu kaç kişiden oluşur? Taşınır mal yönetmeliğine göre değer tespit komisyonu harcama yetkilisinin onayı ile taşınır kayıt yetkilisinin ve işin uzmanının da katıldığı en az üç kişiden oluşur. Komisyon değer tespitinde ticaret odası, sanayi odası, borsa, meslek kuruluşları, ilgili diğer kuruluşlardan veya aynı nitelikteki taşınırı satın alan idarelerden ve fiyat araştırması sonuçlarından yararlanabilir. Satın alma suretiyle elde edilen taşınırların maliyet bedelinin tespitinde Genel Yönetim Muhasebe Yönetmeliğinin ilgili hükümleri uygulanır. Faturada çeşitli taşınırlar için topluca gönderilmiş giderler olması durumunda giderler taşınırların alış bedeli ile orantılı olarak paylaştırılır. Taşınırlar faturada kayıtlara esas olacak şekilde çeşitleri itibariyle ayrı ayrı gösterilir arkadaşlar. Dayanıklı taşınırlarda değer artışı kullanım devamlılığının sağlanması için yapılan bakım ve onarım harcamaları hariç olmak üzere dayanıklı taşınırların niteliği, kullanım şeklini değiştiren hizmet kalitesini ve taşınırlardan sağlanan faydayı artıran ve benzeri amaçlarla yapılan değer artıcı harcamalar taşınırların kayıtlı maliyet değerine varlık işlem fişi düzenlemek suretiyle ilave edilir arkadaşlar. Satın alınan taşınırların giriş işlemleri ise satın alınan taşınırlar için teslim alındıktan sonra üçer nüsha varlık işlem fişi düzenlenir. Alımı bir merkezden yapılarak birden fazla birime doğrudan teslim edilen taşınırlar için taşınırın teslim edildiği birimde iki nüsha taşınır geçici alıntısı düzenlenir ve bir nüshası alımı yapan birime gönderilir. Alımı yapan birim bu alıntıya dayanarak ödemeye ve kendi giriş kayıtlarına esas olmak üzere varlık işlem fişi düzenler arkadaşlar. Diğer birimlerden alınan taşınır geçici alıntısı düzenlenen varlık işlem fişinden idarede kalan nüshasına bağlanır. Alımı yapan birimce giriş kayıtları yapıldıktan sonra düzenlenecek varlık işlem fişi ile de ilgili diğer birimler adına çıkış kaydedilir. Varlık işlem fişinin bir nüshası ödeme emri belgesine, bir nüshası ile ödeme emri belgesinin harcama biriminde kalan nüshasına bağlanır. Diğer nüshası muayene ve kabul komisyon tutanağı veya idare yetkilisince düzenlenmiş kabul belgesi ile birlikte sıralı olarak dosyasında saklanacağı taşınır mal yönetmeliğinde ifade edilmektedir. Arkadaşlar, bağış yoluyla gelen taşınırlar nasıl yapılacağı ile ilgili husus var. beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'nda bağış yoluyla gelen taşınırlar içinde aynı şekilde taşınır kayıt yetkilisi tarafından varlık işlem fişi düzenlenerek kayda alınacağı ve varlık işlem fişinin bir nüshası bağış veya yardım edene verileceği veya gönderileceği taşınır mal yönetmeliğinde ifade edilmektedir. Sayım fazlası taşınırlar için ise yapılan sayım sonucunda fazla bulunan taşınırlar için aynı şekilde varlık işlem fişi düzenlenir. Sayım fazlası taşınırların giriş kaydedilmesinde söz konusu taşınırlarla aynı nitelikte son bir yıl içinde girişi yapılan taşınır varsa bu değer, aksi halde değer tespit komisyonu tarafından belirlenecek değer esas alınır. Karşılaşabileceğimiz bir durum daha iade edilen taşınırların girişi. Kullanıma verilen tüketim malzemelerinden herhangi bir nedenle iade edilenler, iadeyi yapan birim yetkilisinin onayını taşıyan ve iade edilen malzemenin cins ve miktarını belirten belge karşılığında teslim alınır ve söz konusu taşınırla aynı nitelikte son bir yıl içinde girişi yapılan taşınır varsa bu değer, aksi halde Değer Tespit Komisyonu tarafından belirlenecek değer esas alınarak varlık işlem fişi düzenlenmek suretiyle kaydedilir.
Fişin bir nüshası taşınırları iade edene verilir arkadaşlar. Arkadaşlar geçiyoruz bir diğer maddemize. Tüketim suretiyle çıkış. Tüketim malzemeleri taşınır istek belgesi karşılığında düzenlenecek varlık işlem fişi ile çıkış kaydedilir. Ancak fiziki olarak ambara girişi olmadan doğrudan tüketimi yapılan taşınırların ilgilisine teslim edildiğine dair tutanak ve benzeri belge bulunması durumunda varlık işlem fişi ile kayıtlardan çıkışında taşınır istek belgesi aranmaz. Satın alma ve iç imkanlarla üretim taleplerine ilişkin belgeler de dayanak belge olarak kabul edilir arkadaşlar. Arkadaşlar dayanıklı taşınırların kullanıma verilmesinde tesis, taşıt ve iş makineleri haricindeki dayanıklı taşınırlar taşınır istek belgesi düzenlemek suretiyle talep edilir. Talep edilen dayanıklı taşınırlar ilgisine uygun taşınır teslim belgesi düzenlenerek kullanıma verilir. Kara taşıt ve iş makinelerinin yetkili makamının onayına istinaden yönetiminden sorumlu görevliye veya kullanıcısına verilmesinde ilgilisine uygun taşınır teslim belgesi düzenlenir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar devir suretiyle çıkış işlemleri var. Kamu idarelerince bedelsiz olarak devredilen ihtiyaç fazlası taşınırların çıkışı varlık işlem fişi düzenlenerek yapılır. Varlık işlem fişinin bir nüshası taşınırın devredildiği idareye verilir. Devir alan idareden alınan varlık işlem fişi düzenlenen varlık işlem fişinin ekine bağlanır. Kullanılamaz hale gelme, yok olma ve sayımda noksan gibi sebeplerle çıkış işlemlerimiz var. Tüketim malzemelerinin özelliklerinde, ağırlıklarında veya miktarlarında meydana gelen değişmeler nedeniyle oluşan fireler, sayımda noksan çıkan taşınırlar, çalınma, kaybolma, doğal afetler gibi nedenlerle yok olan taşınırlar ya da yıpranma, kırılma veya bozulma gibi nedenlerle kullanılamaz hale gelen taşınırlar ile canlı taşınırların ölmesi halinde kayıttan düşme teklif ve onay tutanağı ve varlık işlem fişi düzenlenerek kayıtlardan çıkarılır arkadaşlar. Arkadaşlar taşınırların giriş ve çıkış işlemlerinin muhasebe birimine bildirilmesi var. Taşınır kayıt yetkilileri tarafından kamu idarelerinin muhasebe kayıtlarında ilgili stok ve hesaplarında izlenen taşınırlardan satın alma suretiyle edinilenlerin giriş işlemleriyle değer artıcı harcamalar için düzenlenen varlık işlem fişlerinin bir nüshası ödeme emri belgesi ekinde muhasebe birimine gönderilir.
Diğer şekillerde edinilen taşınırların giriş ve maddi duran varlık hesaplarında izlenen taşınırların çıkışları için düzenlenen varlık işlem fişlerinin birer nüshasının düzenleme tarihini takip eden en geç kaç gün içinde arkadaşlar? En geç on gün içinde ve her durumda mali yıl sona ermeden önce muhasebe birimine gönderilmesi zorunludur arkadaşlar. Genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerince bakanlıkça belirlenen, hangi bakanlıkça arkadaşlar? Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca belirlenen yapısal dosya formatında oluşturulan ve ortak veri tabanında tutularak sağlanan entegrasyon çerçevesinde muhasebe birimine gönderilen varlık işlem fişlerindeki sistemsel onay mali sorumluluk açısından imza hükmünde sayılır. Bu fişler ayrıca ıslak imzalı olarak muhasebe birimine gönderilmez arkadaşlar. Taşınır mal yönetmeliği ile ilgili bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum.